Saraylar, saltanatlar çöker, kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Günlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Efeler diyarından, Aydın Atatürk Kent Meydanı'ndan yalvarmayan, boyun eğmeyen, el açmayan, ders veren, çocuklarına aydın bir gelecek, gelecek bırakmak için mücadele edenlere, direnenlere selam olsun. Genel Başkanımız Kadem Özbay, M Y K üyelerimiz Hüseyin Selçuk, Emine Çalık, Konfederasyon M Y K üyelerimiz Özgür Aras ve Hasan Kütük, Afyon, Balıkesir, Burdur, Denizli, İzmir, Manisa, Muğla, Uşak'tan gelen mücadele arkadaşlarım, yoldaşlarım hoş geldiniz. Bıçağın kemiğe dayanmakla kalmadığını, kesmeye başladığını, geçinemiyoruz, barınamıyoruz, yaşayamıyoruz diye haykırmak için bizler olan, ülkesi için iyi bir eğitim sistemi, meslek onurunu koruyan eğitim emekçileri, en kıymetlisi çocuklarını bizlere bırakan, insanca yaşam isteyen, siyasi partilerin, demokratik kitle örgütlerinin, derneklerin temsilcileri, sevgili gençler, kıymetli Aydın halkı merhaba. Biz geçinemiyoruz, barınamıyoruz, yaşayamıyoruz diye feryat eden mutsuz halkın mutlu eğitimcileri değiliz bizler. Olmadık, olmayacağız. Bizler geleceğin mimarı, eğitimin asli unsuru, eğitim emekçileriyiz. Kamu emekçileriyiz. Bizler işçiyiz, köylüyüz, içinizden biriyiz. Kısaca halkız biz. Yılmadan, boyun eğmeden, teslim olmadan, yıllardır mücadele yürüten Birleşik Kamu İş ve Eğitim İş'in üyeleriyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. İktidarın öncelikleriyle ülkenin yurttaşlarının ihtiyaçları arasında makas her gün açılmakta. Göz göre göre ekonomik buhrana sürüklenmekte ülkemiz. Emekçiler için insanca yaşam alanı olmaktan çıkmış, hayatta kalabilme alanına dönüşmüştür. Emekçilerin açlık sınırı altında ücrete, öğrencilerin barınacak yurt bulamaz hale, kurtlu yemekleri yemeye mahkum edilemez.
Aydın Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı Güzelhisar Kız Öğrenci Yurdu'nda arızalı asansör sonucu düşmesi sonucu Adnan Menderes Üniversitesi öğrencisi gencecik kızımız Zeren Ertaş'ı kaybettik. Acısı yüreklerimizi yakmaya devam ediyor. Işıklar içinde yatsın. Ne yazık ki hala sorumlular hakkında ciddi bir işlem yapılmamıştır. Zeren Ertaş'ı liyakatten uzak yönetim anlayışı öldürmüştür. En kısa sürede sorumluların hesap vermesini, sorumluluklarını yerine getirmeyenlerin bedel ödemesini eğitim olarak beklemekteyiz. Eğitimde bilime, pedagojiye, laik ve bilimsel eğitime taban tabana zıt, eğitim öğretim bilgiliğine ve yasalarımıza açıkça aykırı olan ÇEDES ve benzeri projelere karşı çocukları korumak, vatanı korumaktır ilkesiyle hareket etmekteyiz. Öğrenciler eğitim göremiyor. Eğitim emekçileri yaşayamıyor. Öyle bir atmosfer ve yaşam oluşturdular ki bir avuç yandaş ile mutlu azınlıktan başka kimsenin yüzü gülmüyor. Gerçekler budur. Bu gerçekler değiştirmek zor, zorundadır ve değiştireceğiz. Eğitim bu gerçekleri değiştirecek arkadaşlar.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Bizim sahte övgülere değil, hak ettiğimiz değerleri görmeye, geçinebilmeye, barınabilmeye, nefes almaya ihtiyacımız var. Yeter artık. Sizin süslü, samimiyetten uzak sözlerini duymak istemiyoruz. yirmi dört Kasım'da iş bırakıyoruz. yirmi beş Kasım Cumartesi günü yurdun dört bir yanından gelen eğitim emekçileriyle Büyük Ankara buluşmasında Anıtkabir'e giderek atamıza, baş öğretmenimize saygılarımızı sunacağız. Eğitim emekçilerinin haksızlığa karşı nasıl tek yumruk olduğunu göstereceğiz. Haklıyız, mutlaka kazanacağız. Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız.
Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız. Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız.
Katılımların için hepinize teşekkür ediyorum.